E, biliyorsun L G S öncesinde bazı paylaşımlarda bulunmuştuk. Aslında e, Y K S sınav öncesi anlamında Y K S L G S'nin ortak e, paydaları var, ortak noktaları var hazırlık anlamında, hani son taktikleri anlamında.
Hı hı.
E, ama tabii farklılıkları da mutlaka ki var. E, öncelikle e, yaklaşık bir on gün kaldı. İşte hani yarın ayın on beşi ve bu cumartesi değil, önümüzdeki hafta cumartesi ve pazar günü T Y T ve A Y T sınavları olacak. Öğrenciler bu kalan süreyi nasıl değerlendirmeliler, neler yapmalılar, e, günleri nasıl değerlendirirler? Önce öyle başlayalım istersen.
Evet, evet.
E, artık e, gece belli bir saatte yatmanın ve sabah belli bir saatte kalkmanın zamanı geldi. E, öğrencilerin büyük çoğunluğu özellikle pandemi döneminde e, yaşam düzenleri çok değiştiği için gece çok geç yatma veya işte uyku problemleri veya sabah geç kalkma gibi durumları duyabiliyoruz e, öğrencilerden, velilerden. E, ancak sınav sabahı olarak düşün, düşünmemiz gerekiyor bunu. E, sınav sabahı kalkacakları saatte artık yapmalı, hala başlamadılarsa tabii ki. Başlayanlar için tebrik ediyorum, ne güzel yani düzene girmişlerse eğer. Ama henüz öğrencilerimiz varsa sınav sabahı saat kaçta kalkacaklarsa o saatte kalkmaları gerekiyor ve akşamleyin de hani uykularını alabilecekleri, dinlenmiş olarak uyanabilecekleri saatte yatmalarında fayda var. Ee, en geç on bir on bir buçukta yatağa girmeleri önemli. Çünkü bu döngüye biyolojik saate vücutlarını hani alıştırmazlarsa e, sınav gecesi de uykuları gelmeyebilir veya sabahları hani performansları olumsuz etkilenebilir.
Evet.
O nedenle birinci önerimiz e, yaklaşık on on bir e, gün kaldı. E, öğrencilerimiz akşam belli bir saatte aynı saatte yatsınlar ve sabah e, sınav sabahı kalkacakları saatte kalksınlar. Ardından tabii ki çoğu öğrencinin sabah kahvaltı ile ilgili biliyorsunuz sorunu olabiliyor. Yani iştahımız daha açılıyor, işte o saatte ben kahvaltı yapamam diye, çok da bir şey canım çekmiyor diyebiliyorlar.
Evet.
Ama hani biz hep söylüyoruz, beynimiz çok fazla enerji harcayan bir organ. E, vücuttaki enerjinin yüzde yirmi beşini beyin harcıyor. Dolayısıyla e, büyük bir performans gösterecekler sınav e, anında. Beyinlerinin performansının çok iyi olması lazım. Araba nasıl benzini yoksa araba gitmezse beyninde e, yeterli enerjiyi e, üretebilecekleri gıdayı almamışlarsa ne kadar zeki olursa olsun, ne kadar iyi çalışmış olursa olsun performansı ne olacaktır?
Düşecektir.
Olumsuz etkilenebilecek.
Olumsuz.
Evet. O yüzden yani bir kahvaltı alışkanlığı son derece önemli. Ee, bir diğer nokta şu, bir diğer nokta şu, sınav sabahı açısından bakacak olursak da normalde yemedikleri şeyleri yemesinler. Yani işte hani e, aman çocuğum zihnin açılır, şunu da ye, bunu da ye tarzı şeyler e, önermiyoruz. E, çünkü biliyor, alerji olabiliyor, ağır gelebiliyor. Hani bunları düşünmek lazım. O yüzden e, günlük hayatta ne yiyorlarsa, nasıl bir kahvaltı yapıyorlarsa sağlıklı olacak şekilde tabii ki o şekilde kahvaltı yapmaları önemli.
Evet.
Peki bu işte son hazırlıkları nasıl yapsınlar? E, konuların şu ana kadar bitmiş olduğunu tabii ki varsayıyoruz. Bundan sonraki artık süreçte her sabah e, deneme yapmaları önemli. Her sabah belli bir saatte kalkıp lütfen denemelerini yapsınlar. Sınav T Y T bir gün A Y T yapabilirler. Dil öğrencileri bir gün T Y T, bir gün dil sınavı yapabilirler. Hani böyle dönüşümlü bir şekilde.
Hı hı.
Sadece A Y T değil, hem T Y T hem A Y T veya işte yabancı dil testi şeklinde bir döngü oluştursunlar. Sabahları sınav yapsınlar, deneme sınavı farklı yayınlardan olması önemli tabii bunun. Öğleden sonra önce bir öğle yemeği de dinlendi. Ardından cevap anahtarlarına bakabilirler. Ee, unuttuğunu fark etti. Aa, ben bunu biliyordum ama unutmuşum dedikleri konular varsa onlara lütfen baksınlar. Cevap anahtarlarına baksınlar, bilmediklerini sorup öğrensinler. Yani artık burada sabahleyin prova, öğleden sonra ne yapması gerekiyor? Ee, cevaplarını öğrenme şeklinde bir döngüye girmelerinde fayda var diyoruz.
Evet.
Ee, konuları gözden geçirmeleri önemli. Hani konuları gözden geçirmek şunu kastediyoruz. L G S'de benzer bir şey önermiştik aslında. Hatırlayacak e, izleyen varsa hatırlayacaklar.
Evet.
Bu arada öğrencimiz bir şey soruyor orada.
<laughs> Evet. Görmüyorum şu anda.
Devam edeyim mi ben de Rukiye Hocam?
Bir saniye hocam.
Rukiye Hocam devam edeyim mi?
Tamam, devam edebilirsiniz.
Çünkü arkadan ses geliyor da o yüzden.
Evet, evet, evet.
Tamam, devam edeyim ben. Şimdi konuları üstten gözden geçirmek son derece önemli. Ee, burada e, temel nokta şu. E, bir yıldır hazırlık yapıyorlar. Bir yıl önce çalıştıkları konular da sınavda hatırlayacaklar. Bir ay önce çalıştığı konu sınavda hatırlayacak. Tabii ki en son öğrendikleri, mesela bir ay önce, iki ay önce daha yeni çalışmış olduğu konular hafıza yakın merkezde ama on ay önce, on bir ay önce, on iki ay önce çalıştıkları konular e, altlarda bir yerlerde.
Eskidi.
Dolayısıyla aslında o konuyu çalıştı, bitirdi ama bazen pat diye hatırlayamayabilirler. Onun böyle hafıza yukarıya yakın bir merkeze getirmeleri gerekiyor. O yüzden konu anlatım kitaplarından, özet kitaplardan, hani şöyle hani e, canlandıracak özet, diyelim ki bu bir ders kitabı olsun, matematik kitabı olsun veya tarih kitabı olsun, sayfaları çevirerek ha şu neydi, şu şuydu, bu buydu tarzı böyle sayfaları çevirerek üstten konulara bir baksınlar.
Evet.
E, bu sadece hani konu öğrenmek değil, e, zaten çalışmış olduklarını düşünüyoruz. Burada yeni, yeni konu öğrenmekten ziyade öğrenmiş oldukları konuları e, hafızaya yukarı tarafa getirmek. Yani tekrar o dibe çökmüşleri şöyle bir e, karıştırmak, üst tarafa getirmekten bahsediyoruz. Bunu mutlaka yapsınlar. Sabah deneme, öğleden sonra e, yapamadıklarının cevaplarını öğrenme, akşamlarda ne yapabilirler? Mesela bu akşam şöyle atıyorum, mesela sayısal öğrencisi işte fiziği bir gözden geçirsin, sayfaları çevirerek. Bir gün sonra kimyayı gözden geçirsin. Akşamlarda konu tekrar gibi bir şey yapabilirler. Peki e, sınav hazırlığı ile ilgili olarak e, akademik olarak son on günü bu şekilde değerlendirsinler. Son gün Baktığımız zaman ders çalışsınlar mı? O öğrenciye göre değişir. Yani ben ille hiç asla kitap bakmasınlar veya baksınlar çok fazla demiyorum. Öğrenci ihtiyacına bağlı ama sadece şunu söyleyebilirim. Kendilerini yormasınlar. L G S'de bir öğrencimiz vardı biliyorsun. İşte hani son e, süreçte e, çok yoğun çalıştığı için yorgunluğa bağlı dikkat hataları e, artmaya başlamış son on beş gün kadar ve son bir hafta biz öğrencimize ne önermiştik hatırlarsın? Dinlenmelerini söylemiştik. Çünkü e, tempoyu biraz azaltmanı söylemiştik. Çünkü çok fazla yorulduğu zaman beyin yoruluyor. Bu defa tabii ki yorgun olunca okuma hataları, dikkat hataları, e, hatta işte hani kitabı bakıyorum ama kitap bana bakıyor, artık okuduğumu anlayamıyorum e, e, demişti mesela öğrencimiz.
Aynen, aynen.
Ama e, son bir haftaki hani tempoyu azaltıp dinlendirdikten sonra sınavda e, çok şükür ki çok gayet güzel geçti, güzel performans göstermişti.
Ne kadar çok,
O nedenle
çok pardon, yanlışları artınca tabii yorgunluğa bağlı olarak yanlışları artınca moraller bozuluyor, kaygı düzeyi artıyor.
Onun şeyini iyi ayarlamak lazım. Yani hani yanlış ama niye yanlışı da belki iyi görmek lazım.
Evet.
Ee, daha önce biliyorsun e, netleri nasıl arttıralım e, konulu bir yayın daha yapmıştık.
Evet.
Hani netleri arttırmak bir taktiklerle söylemiştik. Her yanlışın sebebi kaygı değildir. Yani eğer teşhisi doğru koymazsak, mesela burada e, yanlışın sebebi kaygı değildi e, görüştüğümüzde.
Evet.
Yanlışların sebebi yorgunluktu. E, dinlenince e, okuduğunu daha iyi anlamaya başladı.
Aynen.
Netler arttı ve rahatladı. Dolayısıyla hani aa işte benim dikkat hatam var veya benim işte kaygım var, kaygıdan dolayı yanlış yapıyorum deyip e, yanlış teşhis konursa o zaman tabii sonuçta e, hani çözüm de doğru olmayabiliyor.
Evet.
E, o nedenle hani şey e, konuya dönecek olursak son hafta çok da fazla yorulmalarını önermiyorum ben. Yani dinlene dinlene çalışsın ama dinlene dinlene çalışsınlar. Bu son derece önemli.
Evet.
Zihinsel anlamda nasıl hazırlanacağız? E, olumlu düşünmek ve olumlu cümle kurmak son derece önemli. Hep söylediğimiz bir şey var. Mesela sınavda heyecanlanmayacağım e, cümlesi şunu akla getir. Sınavda heyecanlanabilirim aklına getir.
Hı hı.
Oysa ki ben son derece sakinim, kendimi kontrol etmeyi biliyorum, e, hazırlandım ve sınavda elimden gelenin en iyisini yapmak için çaba harcayacağım cümlesi hep olumlu ve e, çözüm odaklı bir cümle tarzıdır. O nedenle eğer kendilerinde veya çevrelerinde olumsuz e, cümle kuran e, bireyler varsa bir kere onlardan uzak dursunlar bir süre.
Hı hı.
Yani kendine kim iyi geliyorsa, kim iyi hissettiriyorsa onlarla biraz vakit geçirsinler. E, bazen işte hani sınav akşamı e, akrabalar, eş dost falan arar. Hani e, iyi niyetli ararlar, başarı dilemek için hani sanki aramazsak ayıp olur falan gibi düşünülür. E, ama hani oradaki temel nokta şu, eğer şimdi biz hepimiz tanırız çevremizdeki arkadaşlarımızı, ailemizi, akrabalarımızı tanırız. E, aileler de öyle, öğrenciler de öyle. Kendilerine iyi gelecek olan hani kişiler varsa telefona çıksınlar, <laughs> yoksa çıkmasınlar. <laughs> Onlar ayarlayın.
Bence de.
Biraz böyle <laughs> mesafe, hani aileler telefonlara gerekirse baksın, e, öğrenciler bakmasın. Ama mesela e, ha, bu kişi bana iyi geliyor, hani çok beni motive ediyor, e, çok da severim, bana iyi moral verir dedikleri varsa da tabii konuşsunlar, görüşsünler. Yani orada biraz e, insan detoksu yapmak, hani çevresel bir detoks yapmalarında fayda var. Kendiyle alakalı da eğer olumsuz cümleler kurduklarını fark ediyorlarsa onu olumluya çevirsinler. Yani işte hani olumlu cümleler. Ben e, evet e, son derece iyi çalıştım. Evet konu eksiklerim olabilir ama mevcut bildiklerim beni hedefime ulaştırmaya yetecektir. E, hani kaçırdığım sorular da mutlaka olabilecektir. Ancak ben yapabildiğim bütün soruları elimden geldiğince iyi, doğru bir şekilde yapmak için çaba harcayacağım e, ve hedefime ulaşmak için gereken çabayı göstereceğim gibi bir cümle daha yapıcı, daha çözüm odaklı bir cümle tarzı olacak.
Olumlu. Evet, harika.
Evet. B planı önemli. E, ben öğrenciye hep şunu söylerim. Yani mesela diyelim ki e, İstanbul'a gideceğiz. İstanbul'a farklı yollarla gidilebilir. Hani bir seyahat gibi düşünürsek bunlar. Hani hayatımızda bir yolculuktur ya. Hani o yolculuk derken farklı yöntemler, farklı yollar kullanabiliriz.
Hı hı.
Yani İstanbul'a uçakla da gidebiliriz. İstanbul'a otobüsle gidebiliriz. İstanbul'a kendi arabamızla gidebiliriz. Veya İstanbul'a atıyorum sırt çantamızı alıp geze geze de gidebiliriz. Yani ama sonuçta nihayetinde oraya varabiliriz. Dolayısıyla sınav sadece bu yollardan birisidir aslında. Yani hani A planlarımız vardır bizim. Genelde eğitimciler, öğretmenler, anne babalar çocukların motivasyonu bozulmasın diye akıllarına bir ikinci bir seçenek çok koymak istemezler. Yani sanki bir B planı olursa, başka bir seçenek olursa çalışma motivasyonu düşer gibi düşünebilirler.
Hı hı.
E, bazen evet öyle olabiliyor tabii ki. Yani hani o motivasyon bazen kaymalı olabiliyor. Bu da doğru. Hani çok da yanlış bir düşünce değil. Ancak e, hayatta tek bir seçenek, hani ya hep ya hiç tarzı bir bakış açısı olduğunda bu baskıyı, yani kişinin sırtındaki, omuzlarındaki baskıyı arttırabiliyor, stresi arttırabiliyor. Bu da performansını olumsuz etkileyebiliyor. O nedenle e, öğrencilerimiz hani şeyi düşünsünler, zaten on gün var. Şu ana kadar hani gerekli motivasyonları e, varsa ve çalışma gerçekleştirirlerse şu andan sonra B planı yapmak onlara ne yapmayacaktır? Hani bir şey kaybettirmeyecek. O nedenle şu anda hani hedefleriyle alakalı olarak e, işte atıyorum mutlu bir hayat istiyorlar veya işte, işte A mesleğini istiyorlar ama bunun dışında başka bir neler mutlu edebilir de belki düşünebilirler. Veya o yola başka şekillerde nasıl gidebileceklerini düşünsünler. Bu onları rahatlatacaktır. En azından bilinçaltında e, hani beyin, beyinlerinde şöyle bir şey oluşacak. Hani benim Aysun'u korumama gerek yok. Yani sonuçta e, beyin şunu düşünecek. E, tek bir kapı yok. E, Aysun hayat tehlikeli değil. Benim o korumam gerekmiyor. Daha esnek bir yaşam tarzı ne yapacaktır? Hani Japon evleri gibi düşün bunu. Hani e, sarsılabilir ama ne olur yıkılmaz.
Yıkılmaz.
Ama çok katı, çok katı olduğunda, ya hep ya hiç bir bakış açısı olduğunda o zaman e, şey olabiliyor.
E, stres ve baskı e, ters tepebiliyor, kırılmalar olabiliyor. O nedenle ben B planları olmasını, e, hedeflerini istedikleri hayata farklı yollardan, hani evet aynı noktaya ulaşabilir, yani gene o hedefe ulaşır, hedefinden vazgeçsin demiyoruz ama ona farklı şekillerde veya farklı sürelerde gidebilecekleriyle ilgili de bunu da düşünmelerinde fayda olduğunu düşünüyorum zihinsel anlamda. Bedensel ve zihinsel rahatlama önemli. Nefes egzersizini vurgulamıştık daha önce. İstersen bu yayınımızda seninle bir nefes egzersizi, hani doğru nefes nasıl olun provasını yapalım mı Rukiye Hocam?
Evet. Tabii ki. Ne demek? Harika olur.
Şimdi öğrencilerimize öncelikle hani nefes egzersizi niçin önemli? Biliyorsun bütün meditasyonlarda aslında hani hep nefesle başlanır süreci. Çünkü e, vücudumuzda iki tane sistem var gibi düşünüyorum. Yani sempatik sistem, parasempatik sistem. E, birisi gevşeklik, birisi gerginlik. E, aynı anda ikisi olmaz. Yani gevşeksen gergin değilsindir, gerginsen gevşek değilsindir. Düz mantık. Dolayısıyla biz nefes egzersiziyle aslında vücudumuza e, o hani gevşeklikle ilgili kontrolü verdiğimizde gerginlik sistemi ne yapmış olacak? E, en basit anlatımıyla devre dışı kalmış olacak. Dolayısıyla son derece işe yarayan basit, e, vücudu sakinleştiren bir e, teknikten bahsediyoruz. Tabii ki bunun e, farklı uzun şeyleri var hani öğrencilerimize öğrettiğimiz ama hani burada kısaca bir minik bir şey yapalım, prova yapalım seninle.
Olur. Olur, yapalım.
İşte, işte diyelim ki kitapçıklar dağıtılıyor. İşte hani veya her gün tabii yapsınlar. Çünkü her gün yapılmadığı zaman sınavda e, hani uygulayacak tecrübeye sahip olmayabiliyorlar veya akıllarına gelmeyebiliyor. O yüzden mesela bu yayınımızdan sonra her gün öğrencilerimiz e, doğru nefesi işte birkaç dakikalığına ayırarak uygulasınlar. Sınav anda kitapçıklar dağıtılırken veya sınavda yoruldular, yoruldukları anda veya biraz bir panik oldular, hani tekrar toparlamak için, yani ihtiyaç duyduklarında hemen bunu uygulasınlar. Çok faydasını görecekler.
Evet.
Öncelikle nefesimizin temel kuralı, nefesimizi burnumuzdan alacağız Rukiye Hocam.
Hı hı.
E, ve e, alırken şöyle elimizi diyaframıza koyalım. Sadece göğüs değil, diyafram, hani e, midemiz şu üst taraf şurası, şu ayağa kalkıp göstereyim. Şurası e, şişecek, elimizi oraya koyalım.
Evet.
Verirken de e, ağzımızdan vereceğiz. Birinci kural bu.
Hı hı.
İkincisi, burnumuzdan alırken içimizden dörde kadar sayacağız. Ağzımızdan verirken bunun iki katı sekize kadar sayarak yavaş yavaş vereceğiz. Buna dikkat edelim.
Hı hı.
Diğer noktada dikkat edelim. E, işte zihnimizi böyle bir şey canlandırmakta ekstra bir katkı sağlar. Hani ağzımızdan her nefesi verirken gözümüzü, yani gözümüzü kapatıp sanki çaydanlıktan çıkan bir su buharı gibi tüm işte gerginliklerim içinden çıkıp gidiyor ve her nefesi bizler biraz daha rahatlıyorum cümlesini içimizden tekrarlayacağız.
Gibi. Evet.
Tamam.
Hadi.
Şimdi o zaman başlayalım. Derin bir nefes alın Rukiye Hocam. İçinizden dörde kadar sayın.
Kısa bir an tuttuktan sonra ağzınızdan yavaşça nefesinizi verin. Nefesinizi verirken sanki çaydanlıktan çıkan bir su buharı gibi içinizdeki tüm sıkıntıların, gerginliklerin çıkıp gittiğini hayal edin. Tekrar derin bir nefes alın. Her nefeste biraz daha rahatladığını, içine enerji dolduğunu hisset. Ve verirken tüm gerginliklerin, sıkıntıların, olumsuzlukların çıkıp gittiğini hayal et. Yüzün gevşiyor, alnın gevşiyor, göğsün gevşedi, omuzların gevşedi. Bir kere daha nefes alıp ver ve hazır olduğunda gözlerini aç.
Yayına devam etmesek mi acaba?
Çok kolay.
<laughs> Çok böyle rahat rahat.
<laughs> Bunu her an öğrencilerimiz kullanabilirler. Çok etkili, basit, pratik, her an yapabileceği basit bir teknik.
Evet.
Onu da öğrencilerimize paylaşmış olalım.
Çok güzel.
Zihinsel rahatlama.
Çok güzel oldu hocam.
Sınav, e, sınav anında turlama tekniği lütfen e, uygulayalım. Denemelerde bunu mutlaka uygulasın.
Turlama.
Denemede uygulanılmadığı zaman sınavda çok aklına gelmeyebiliyor. Takılıp kalabiliyorlar sorulara. Bir kere şunu bilmek lazım. Zor soru, kolay soru hepsi aynı puan değerinde. Yani hani öğrencimiz zor soru da çözse, e, hani ders an mesela matematikten diyelim ki bir A sorusu, birinci, on ikinci soru zor bir soru olsun, örnek veriyorum. yirminci soru kolay bir soru olsun. İkisinin puan değeri aynı. Yani zor soru çözüldüğü için kimse ona fazladan bir puan vermeyecek. Dolayısıyla burada e, temel şey şu, ben hep şunu diyorum. Soruyu bir kere okudun, anladıysan ve veya e, nasıl çözüleceğini biliyorsan, hatırlıyorsan yap. Ama e, okudun, o an hatırlamadın, yani o an hatırlamadın veya nasıl çözülecek düşünmeye ihtiyacın var, zamana ihtiyacın var. Hemen bir işaret koy yanına, geç. Önce bütün testin e, yapabileceğin kolayları birinci turda bitir. Yani birinci tur tek okumada tık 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 yaptığın sorular. Böylece bütün kolay, orta e, ve çok kolay soruları ne yapmış olursun? Kaçırmamış olursun.
Evet.
İkinci turda yanına o işaret koyduğun, hani üzerine düşünmen gerekiyor veya aman hatırlamadım ama nasıldı falan diyeceğin sorulara vakit ayır. E, böylece bütün soruları taramış olursun ve hani süreyle ilgili problem de olmaz. Bir diğer noktası da şu, zor sorulara ilk turda zorlara takılındığı zaman beyin ne olmuş oluyor? Aslında yorulmuş da oluyor. Mesela uğraştı, üç dakika, beş dakika uğraştı. Belki gene yapamayacak. Bu defa moral de bozulmuş oluyor ve sonraki e, sorularda kolaylar da bazen kaçabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla burada akılcı davranmak lazım. Ee, öğrencilerimiz şunu hatırlamalı sınav esnasında. Her sınavda çok kolay, kolay, orta, zor ve çok zor sorular var. Dolayısıyla baktığımız zaman yüzde altmışı, yani yirmi, yirmi, yirmi gibi düşünsek bunu, yüzde altmışı onun yapı çalışan öğrencilerin yapabileceği sorular. Önce şu çok kolay, kolay, orta ve belki zorlardan da varsa onları bitirip o çok zor soruları ikinci tura bitir, bırakmak oldukça mantıklı olacaktır.
Evet.
Ee, bir diğer nokta, sayfa sayfa kodlamak e, önemli. Hani soru soru bir, iki diye geçildiği zaman cevap kağıdına böyle bir kodlama geçirildiği zaman şu olabiliyor. Mesela diyelim ki on beşinci soruyu boş bıraktı, e, on altıya baktı. E, on altıya cevap anahtarına geçirirken e, ne yapabiliyor? on beşe kodlayabiliyor.
Yanlış yere
Hep kayabiliyor. O nedenle işte bunu şey gibi düşün, kitapçık gibi düşün şu şekilde. Her sayfa çevirmede o sayfadakileri cevap kağıdına geçirirse toplu bir şekilde hem e, sayfa başlarında o çevirmelerde bir dinlenmiş olur, beyin dinlenmiş oluyor. Bir, birkaç hani otuz saniye, kırk saniye, kaç dakika ne kadar olacaksa dinlenmiş oluyor. Hem de kaydırma ihtimalini de hani minimuma indirmiş oluyor.
indirir. Evet.
E, sınav esnasında şöyle bir şey var. Sınavda biliyorsun mesela L G S'de oldu. E, matematik soruları çok zor dendi L G S sınavında. E, sınav esnasında şu hep aklımızda olmalı. Evet, bizim bir e, ders çözüm sıramız var. İşte diyelim ki mesela denemelerde önce mesela Türkçe sonra matematik çözüyor belki. T Y T için örnek veriyorum. Ama gerçek sınavda hangisinin zor olacağını bilmiyoruz. Eski sistem burada da geçerli. Yani işte baktığımızda önce Türkçe çözüyordu ama mesela belki Türkçe zorlayacaklar. Hani ya belki matematik zor olacak.
Evet, onun garantisi yok.
O nedenle yani mesela başladık ama bir süre sonra ne olabilir? Bırakıp sonra e, hani e, sırasını ne yapabiliriz? Değiştirebiliriz. Ve şu hep aklımızda olmalı. Sınav zor olur. Netler düşer. Sen dersin ki ben bir sürü boşum var ama önemli olan puan değil. Yani tercihleri biz puanlara göre yapmıyoruz.
Bilemem.
Sıralamaya göre yapıyoruz. Ee, belki herkese zor geldiyse sen daha az, mesela geçmiş yıllara hani emsal genelde puan hesaplama netlere falan geçmiş yıllara bakılır ya. Sen belki geçmiş yıllara göre daha düşük net yapacaksın ama belki sıralaman yüksek gelecek. Bunu sınavda bilemezsin. Yani o yüzden sınavda e, düşünmen gereken tek şey yapabildiğin kadar
Elinden gelen.
Yapmaya çalışmak ve moralini yüksek tutmak, soğukkanlı olmak, e, zorlandıkları zaman nefes egzersizlerimizi ne yapsınlar, uygulasınlar, buna dikkat etsinler. E, tabii ki bir de şöyle bir şey de var. E, deneme sınavlarında şey demiştik, duvar saatini tekrar hatırlatalım.
Evet.
Duvar saatine bakıp zaman ayarlamasını lütfen yapsınlar, ona dikkat etsinler. Yani zaman ayarlamasına şu şekilde hep diyoruz biz öğrencilerimize, masanızın karşısında duvar saati olsun, duvar saatine bakarak zaman ayarlamasını yapın diyoruz. Çünkü sınavda ne yapılıyor ona bakın. Buna baksınlar. Yani o alışkanlığı e, şimdiden edinsinler. Eğer hani cep telefonu alarmı kurarak saat kontrolü yapıyorlarsa veya kol saatine bakıyorlarsa veya işte alarm kuruluyorsa sınavda öyle bir şey olmayacak. Sınavda zamanı sınıflara veya alt duvar saatine bakarak kendiniz yapmak zorundasınız. E, saate bakarak, duvardaki saate bakarak zaman ayarlaması yapmayı alışkanlığını eğer şu ana kadar edinmemiş öğrenciler varsa edinsinler diyoruz.
Evet. Güzel.
Tüm öğrencilere başarılar diliyoruz.
Ay, ağzınıza sağlık hocam. Nasıl güzel geçti. <laughs> Böyle su gibi anlattınız, su gibi anlattınız.
Bir özet olduk değil mi hızlı bir şekilde?
Ee,
Tüm öğrencilere başarılar diliyoruz. Umuyoruz ki bu son önerilerimiz de, son on gündeki önerilerimiz de onlara fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum.
evet.
Emeklerinin karşılığını almalarını diliyoruz.
İnşallah hepsine.